Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün dört Temmuz Perşembe, Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki tane yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Ankara ve Kocaeli'de. Bugün Ankara'da dokuz koşu, çift altı, Kocaeli'de sekiz koşu, tek altılı bir program arkadaşlar. Ben şablon paylaşımı yapacağım bugün de arkadaşlar. Evet, güzel bir program var ama tabii ki Gazi'den sonraki böyle programlar biraz tatsız tuzsuz oluyor. Genellikle böyledir çünkü arada bir zaman geçtikten sonra yine aynı klasik yarışlara devam ediliyor. Yine aynı heyecan devam ediyor arkadaşlar. Yarışçılık bitmiyor yani. Ama her şeye rağmen işte Gazi'den sonra böyle yarışlar da bir farklı gidiyor. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz? Sizler de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. En azından sizlerin de yorumunuzu görmek isterim arkadaşlar. Ankara geneline bakarsam bir ilk altında iki tane banko adayım çıktı. İkinci ayaktaki iki, üçüncü ayaktaki bir. Normal şartlar altında kazanmalarını bekliyorum. E, çünkü bu safkanda bende biraz daha ön plan çıktı. Tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok. Hani banko e, bazen söylüyoruz ama yani aslında bunlara banko <laughs> dememek lazım. E, bizim tuttuğumuz e, bugün kazanması gereken isim diyebiliriz belki. Çünkü banko dediğiniz zaman sanki kesin e, kazanacak bir at e, gibi bir izlenim veriyor ama vallahi bilmiyorum artık işte bu gelmediği zaman da bir kötü e, tesir ediyor. E, gelelim bugün Kocaeli programımıza. Kocaeli'de dediğim gibi sekiz koşulu bir program var. Yani tek altılı bir program. beşinci ayaktaki beş e, biraz bu safkanın dereceleri biraz daha farklı geldi bana. E, büyük ihtimalle de kazanmasını bekliyorum. E, umarım bizi yanıltmaz. Tabii ki yarış içerisinde inanın hani e, belki bizim gözümüzde fazla gibi gelmiyor ama bir saniyelik bir hata bir anda yarışları e, kaybettiriyor. Hatta tabela dışına bile attırabiliyor arkadaşlar. Çünkü bir saniye Araplarda bir saniye e, nerede baksanız bir beş altı boyluk bir fark arkadaşlar. İngilizlerde yedi sekiz boy on boya kadar çıkıyor. E, tabii çim pist, kum pist, e, bir de sert pistte e, farklı bunlar. Çim pistte biraz daha farklı oluyor. Bunları e, gerçekten e, öğrenmek bence çok faydalı olur. Çünkü çoğu arkadaşımız bunlara dikkat etmiyor. Gerçekten bunlara dikkat edin. Bunlar çünkü önemli. Dereceler e, iyidir ama tabii ki dereceler de tam her şeyi açıklamıyor. Çünkü neden diyeceksiniz? O gün pistin durumu nasıl oldu? Yani yumuşak mı? E, ağır mı? Normal mi? Çok ağır mı? Nemli mi? Yani bunlar hepsi inanın dereceleri çok farklılaştırıyor. Bu da işte yanılsamalara maalesef sebep oluyor. İşte zor bir koşu. Yani at yarışı gerçekten doğası olarak e, her zaman zorluğunu ve sürprizliğini ve cazipliğini koruyor. O yüzden e, hiçbir şeyin garantisi yoktur. Bunu ben sürekli söylüyorum. Hani bu kesin bilen birisidir, bilmem nedir. Arkadaşlar inanmayın böyle bir şey. Çok bilen kendine tutar. E, o yüzden söyleyeyim. Ama ben kendi e, e, Kendime bazen oynuyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, arka arka birkaç tane altı tuttuğum zaman bakıyorum şimdi bu programı ve hadi bunu tutarız herhalde büyük ihtimalle diyorum. Kendim oynayayım diyorum. Hadi bu sefer de ben de para kazanayım bari diyorum. Yani <laughs> bakıyorum bende bir şey yok. E, çünkü neden? Terzi söküğünü dikemez atalarımızın sözü gerçekten <laughs> doğru kelime. O yüzden sizler tutun. Önemli olan sizlerin tutması. E, ben sizleri seyrederim. Mutlu olurum sizin için. E, artık ne yapabiliriz e, bilmiyorum. Bir de şu emekli maaşları da güzel zam geldi bize. Artık şu anda e, şey değil. Tatili nerede geçireceğim diye onun <laughs> hesabını yapıyorum. <laughs> Herkes kendine iyi baksın. Bol kazançlar arkadaşlar. Yarın görüşmek dileğiyle inşallah görüşürüz arkadaşlar.